Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli müminler, alimlerimizin sayısı çok olmasına rağmen topluma baktığımız zaman maalesef toplum cehalet içerisinde, dinden uzak bir yaşantı içerisindedirler. Velhasıl hali hazırdaki ümmet hiç de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yolunu takip eden, Allah'ı ve Peygamberi bilen bir ümmetin hali değildir. Bu insanların dinden habersiz olarak hayatlarını sürdürmeleri, cahil kalmalarının nedenini, bunun suçunu sadece alimlere atmak doğru değildir. Dolayısıyla Hazreti Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmediğiniz şeyleri zikir ehli olan alimlere sorun diye bize bu tavsiyede bulunuyor. Eğer bizler bugün Hazreti Allah Celle Celaluhu'nun emrine uymasak, bilmediğimiz tüm konuları götürüp alimlere sormasak, dinimizi nasıl öğrenmiş olacağız? İkincisi, eğer alimlere karşı sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği gibi onlara karşı bir saygımız olmasa nasıl onların ilimlerinden istifade edebiliriz? Dolayısıyla dikkat buyurun, Mevlana Halid Kuddise Sırruhu şöyle buyuruyor: Müridin mürşidinden feyiz alması, mürşidin huzurunda bulunma edebine bağlıdır. Aynı şekilde eğer bizler de bugün alimlerimizi gerektiği gibi onlara hürmet göstermezsek, onların bilgilerine güvenmezsek, onları kendimize rehber etmezsek, nasıl onların ilimlerinden, irfanlarından istifade edebileceğiz? Çünkü dikkat buyurun, alimlere saygı göstermek çok önemlidir. Dolayısıyla Hazreti Süleyman Aleyhisselam Allah'ın peygamberi olmasına rağmen oğluna şöyle bir tavsiyede bulunur. Oğlum der, alimlerin dizi altında otur. Çünkü dünya yağmur suyuyla, ahiret ise ilim nuruyla ihya olunur buyurur. Dolayısıyla alimlerimiz bizlere bir rahmet vesilesidirler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de alimler hakkında şöyle buyurur: Üç türlü baba vardır. Biri bize dünyaya getiren baba, biri de bize kızını veren baba, üçüncüsü ilmi öğreten baba. Onların içerisindeki en aftalı ona ilmi öğreten hocasıdır buyurur. Onun için kıymetli müminler, çocuklarımızın yanında alimleri methedelim. Alimleri çocuklarımızın gözünde değersizleştirmeyelim. Dolayısıyla eğer çocuklarımız bugün alimleri sevmeseler, onları takip etmeseler, Allah korusun yarınki günde başka şebekelerle beraber olur ve aynı şekilde itikat konusunda da başka taraflara meyil vermiş olur. Ve dolayısıyla farkına varmadan çocuklarımızı dinden uzaklaştırmış oluruz. Rabbül Alemin bu konuda hassasiyet üzerine durmayı cümlemize nasip etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.